Şöyle bir sahne hayal etmeni istiyorum. Bir kitap evindesin, raflara bakıyorsun ve eline böyle ağır, ciddi bir kitap geliyor. Kapağında şu yazıyor. Dini Cevaplar dört. Allah'ın Varlığının Delilleri. Bir an durup merak ediyorsun, yani içinde ne var acaba? Bu bildiğimiz türden bir inanç kitabı mı yoksa daha fazlası mı var? İşte bizim bugünkü görevimiz de tam olarak bu. O kitabın kapağını senin için aralayacağız, İçindeki on iki farklı felsefi argümanın dehlizlerinde birlikte bir tura çıkacağız. Ve bu entelektüel yolculuğun sana göre olup olmadığına karar vermene yardım edeceğiz.
Kesinlikle. Ve baştan şunu netleştirelim bence. Bu kitabın temel vaadi, hani inanırsan görürsün demek değil, tam tersi. Konuyu çağdaş analitik felsefenin en keskin mantık araçlarıyla masaya yatırıyor. Yani bu bir bilim-din kavgası metni falan değil. Aksine evrenin kendisi, bilincin doğası, matematiğin tuhaflığı ve ahlakın temelleri gibi olgulardan yola çıkan saf akıl yürütmeye dayalı bir keşif denemesi. Yazarların hepsi de kendi alanlarında çok saygın akademisyenler. Burada adeta entelektüel bir satranç oynuyorlar.
Entelektüel satranç, bu iyi bir tanım. O zaman tahtayı önümüze alalım ve ilk hamleleri bir inceleyelim. Kitap argümanları birkaç ana başlıkta toplamış gibi görünüyor. En mantıklısı en büyük ölçekten başlamak sanırım. Yani evrenin kendisinden, o en temel sorudan. Neden hiçbir şey yerine bir şeyler var?
Evet, bu felsefenin başlangıç noktası. Kitap bu devasa soruya dört farklı makaleyle yaklaşıyor. Biri Robert J. Koons'un yazdığı Kozmolojik Argümana Yeni Bir Bakış. Bu aslında hepimizin bildiği o klasik her şeyin bir ilk nedeni olmalı argümanının yirmi birinci yüzyıl versiyonu. Koons, Aristoteles'ten beri gelen bu düşünce zincirini alıyor ve onu modern mantık ve metafizik araçlarıyla güncelleyerek çok daha sağlam bir hale getirmeye çalışıyor.
Anladım. Yani klasik bir melodinin modern bir düzenlemesi gibi. Ama eminim kitapta daha alışılmadık, daha böyle beyin yakan yaklaşımlar da vardır.
Olmaz mı? İşte orada Alexander R. Pruss'un Sonsuzluk Paradoksları ve İlk Neden başlıklı makalesi devreye giriyor. Bu benim kitapta en sevdiğim bölümlerden biri çünkü tamamen beklenmedik bir yerden yaklaşıyor konuya. Pruss, Big Bang'den, fizikten, kuantumdan falan hiç bahsetmiyor. Onun silahı saf mantık. Şöyle bir düşünce deneyi kullanıyor, adı Thomson'ın lambası.
Thomson'ın lambası. Kulağa bir Sherlock Holmes hikayesi gibi geliyor. Nedir bu?
Şöyle düşün, bir lamban var, bir dakika içinde sonsuz defa açıp kapatıyorsun. Önce yarım dakika bekleyip açıyorsun, sonra çeyrek dakika bekleyip kapatıyorsun, sonra sekizde bir dakika bekleyip açıyorsun ve bu böyle sonsuza dek gidiyor.
Bir dakikanın sonunda lamba açık mı olur, kapalı mı?
Dur bir saniye, aklım karıştı. Her açma hamlesi için bir kapama hamlesi var, o yüzden kapalı olmalı. Ama her kapama hamlesinden sonra da bir açma hamlesi geliyor. Sanırım bunun bir cevabı yok. Mantıksal bir kilitlenme durumu bu.
Tam olarak bu. Pruss diyor ki, eğer geçmişe doğru sonsuz bir nedenler zinciri olsaydı, gerçeklik de tıpkı bu lamba gibi mantıksal olarak imkansız, cevaplanamayan paradokslarla dolu olurdu. Buradan yola çıkarak da geriye doğru giden sonsuz bir nedenler zincirinin mantıken mümkün olmadığını, dolayısıyla bir ilk neden olması gerektiğini savunuyor. Yani fiziksel kanıtlar yerine mantığın sınırlarını kullanıyor.
Vay be! Yani evrenin bir başlangıcı olmalı çünkü aksi takdirde evren mantıksal bir hata verirdi diyor. Bu gerçekten farklı bir bakış açısı. Peki ya fizikten gelen, daha somut delillere dayanan argümanlar? O meşhur hassas ayar meselesi?
Elbette o da var. Richard Swinburne'ün hassas ayar argümanı tam olarak bu konuya odaklanıyor. Swinburne diyor ki, evrenimizi yöneten temel fiziksel sabitler.
Yerçekimi kuvveti, bu tür şeyler mi?
Aynen yerçekimi kuvvetinin şiddeti, evrenin genişleme hızı, bir atomun içindeki parçacıkları bir arada tutan güçler, bunlar inanılmaz derecede hassas bir bıçak sırtında duruyor. Bu değerlerden herhangi birinde milyarda birlik bir değişiklik olsaydı, yıldızlar oluşmaz, karbon temelli yaşam ortaya çıkmaz kısacası. Biz burada olmazdık.
Bu noktada akla hemen şu geliyor. Belki de sonsuz sayıda evren vardır ve biz sadece yaşamaya uygun olan bir tanesine denk geldik. Çoklu evrenler teorisi bu argümanı geçersiz kılmaz mı?
İşte bu harika bir soru ve felsefi tartışmanın tam kalbi burası. Swinburne gibi düşünürler buna şöyle cevap veriyor. Çoklu evrenler teorisi hassas ayarı açıklamaz. Sadece problemi bir üst seviyeye taşır. Bu sefer de neden yaşam üreten bir çoklu evren mekanizması var diye sormamız gerekir. Swinburne'ün temel sorusu basit aslında. Karşımızdaki bu akıl almaz hassasiyet, trilyonlarca kez atılan bir zarın tesadüfen hep altı gelmesi gibi kör bir şans mı, yoksa bir tür amacın, bir tasarımın işareti mi? Kitap bu soruyu açık bırakıyor ama olasılıkların hangi yöne işaret ettiğini sorgulatıyor. Bu bölümdeki son makalede Joshua Rasmussen'ın en üstün varlık için temel bir argümanı bu fikri en soyut seviyeye taşıyor ve her açıklamanın en sonunda kendini kendine açıklayan bir temele dayanması gerektiğini savunuyor.
Pekala, evrenin devasa ölçeğinden ve fizik yasalarından, şimdi de kitabın bizi bambaşka bir yere doğrudan kendi kafamızın içine çektiği bölüme geçelim o zaman. Bilinç, dil, bilgi, bunlar naturalist bir dünya görüşünü en çok zorlayan konular olarak bilinir. Kitap bu alanda ne gibi argümanlar sunuyor?
Kesinlikle. Bu bölüm dışarıdaki dünyadan içimizdeki dünyaya odaklanıyor.
İlk ve belki de en güçlü argüman Ben Page'in Bilinçten Hareketle Teizmi Savunmak makalesinde geliyor. Konu, felsefede bilincin zor problemi olarak bilinen şey. Yani beynimizdeki milyarlarca nöronda gerçekleşen o elektrokimyasal reaksiyonlar neden bir deneyime yol açıyor? Neden acıyı hissediyoruz, kırmızıyı görüyoruz, mutluluğu yaşıyoruz? Neden karanlıkta çalışan biyolojik robotlar değiliz de bu içsel öznel deneyim dünyasına sahibiz?
Dur bakalım, burada itiraz edesim geliyor. Bilim henüz bilincin nasıl çalıştığını tam olarak çözemedi. Bu bir bilinmezlikten medet umma argümanı değil mi? Yani henüz bilmiyoruz, o halde Tanrı yapmıştır demek olmuyor mu bu?
İşte bu, argümanın sıkça yanlış anlaşılan kısmı. Page'in iddiası, bilim açıklayamıyor, o halde Tanrı'dır değil, daha incelikli bir olasılık argümanı sunuyor. Diyor ki, iki senaryo düşünelim. Birincisi, evrenin kör, amaçsız fiziksel süreçlerin bir ürünü olduğu natüralist senaryo. İkincisi, evrenin bilinçli bir varlık tarafından yaratıldığı teist senaryo. Soru şu, bilinçli varlıkların ortaya çıkması bu senaryolardan hangisinde daha beklendik, daha olasıdır? Page, bilinçli bir yaratıcının olduğu bir evrende bilinçli varlıkların ortaya çıkmasının hiç de şaşırtıcı olmadığını, oysa tamamen bilinçsiz süreçlerden bilincin fışkırmasının istatistiksel olarak inanılmaz derecede beklenmedik olduğunu savunuyor. Bu bir kanıt değil, bir olasılık hesabı.
Anladım. Yani argüman kanıtlayıcılıktan çok açıklayıcılık iddiasında. Hangi dünya görüşü elimizdeki bu tuhaf bilinç verisini daha iyi açıklıyor diye soruyor. Peki bu mantık başka alanlara da uygulanıyor mu? Mesela dil yeteneğimize.
Tam olarak. Jeffery L. Johnson ve Joyclynn Potter'ın Dil ve Tanrı'nın Varlığı Üzerine Argüman makalesi de aynı mantığı takip ediyor. İnsan dilinin o inanılmaz karmaşıklığına dikkat çekiyorlar. Yani bir çocuğun hiçbir resmi eğitim almadan etrafındaki dil bilgisi kurallarını içselleştirip birkaç yılda akıcı bir şekilde konuşmaya başlaması mucizevi bir şey. Yazarlar, bu kadar sofistike bir sistemin evrimsel süreçte net bir adaptasyon değeri olmayan ara aşamalardan geçerek nasıl ortaya çıktığının büyük bir muamma olduğunu belirtiyorlar. Yine aynı soruya geliyoruz. Bu yetenek amaçsız bir sürecin tesadüfi bir yan ürünü mü yoksa bize verilmiş bir şey mi?
Zihinle ilgili son bir argüman daha var sanırım ve bu belki de en tuhafı, matematik. Yani iki plus iki eşittir dört gibi bir gerçeğin Tanrı'nın varlığıyla ne ilgisi olabilir ki?
Katherin A. Rogers'ın Kesinlik Kanıtı makalesi işte bu cüretkar soruyu soruyor. Sayılar, geometrik şekiller, mantık kuralları bunlar fiziksel nesneler değil. Dokunamazsın, koklayamazsın, uzayda ve zamanda yer kaplamıyorlar. Peki, tamamen fiziksel maddeden oluşan ve evrimsel süreçte hayatta kalmak için gelişmiş olan beynimiz, bu soyut, zamansız ve nedensel gücü olmayan gerçekler dünyasıyla nasıl temas kurup onlar hakkında kesin bilgi edinebiliyor?
Rogers, bizim fiziksel dünyamızla bu soyut gerçekler alemi arasında bir köprü olması gerektiğini ve bu köprünün ancak hem fiziksel dünyaya etki edebilen hem de bu soyut gerçeklere tam erişimi olan bir zihin, yani Tanrı olabileceğini iddia ediyor. Bu